Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmem hiçbir şeye, bu kafaya erişmen zor ama yetişmen imkansız, biraz çalış sonra gel, dikkat et emanet çıkabilir her an merhamet yok ki bak gözlerime devam et, akabinde gece körü mahallede felaket, acele et marifetse kaçmak için dua et, AVM'de erkek caddelerde ürkek, bir lokmada yerler seni meyveli top kek gibi, çabuk terk et buraları park ettiğin yerde yok aracın, bunu fark et, etmeyiz paraya minnet bir an cinnet geçirirsek yer çıkar dil altından cillet. Köşedeki şirretin ağzındaki ciklet gibi çiğneriz seni dersin bu nasıl illet.
Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor. Bizi bize sor gel bizi bize sor. Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor. Vakit yok hep ileri koş geri vites yok.
Kaç sokak aralarındaki çocuklar hep aç. Kafasında saç kalmadı kapat açla. Sana da vakit ayıramam muhabbetin laçka. Gündüz uyuruz geceleri geliriz aşka. Bunun tadı başka sınırını aşma. Kulüp yerine partileriz tabi terasta. Şu para babaları bize de bir el atsa. Devir değişti sosyete yetenekli varoş çocuklarına be kasta. Bilhassa mikasa bir top gibi duramaz defansta. Bir kazza olur yapan fazla. Yaz gelir peşinde kan var. Tükürdü bal tam içinde kan. Sattı mı kan? Kan üzülme kalk yine ve yüzüne pan. Kartıcı bak ara seni kaplama şimdi bak bana.
Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor. Bizi bize sor gel bizi bize sor. Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor. Vakit yok hep ileri koş geri vites yok. Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor. Bizi bize sor gel bizi bize sor. Ona sorma buna sorma gel bizi bize sor. Vakit yok hep ileri koş geri vites yok.
Neredeler lan? Neredeler oğlum? Söyle lan.
Fatih Bey yok. Gitti.
Nereye?
Senden sonra çıktılar sınıra. Teslimata.
Abi, ne yaptın, bir şey bulabildin mi?
O Fatih İti'nin bütün mekanlarına gittim. Tek tek baktım. Ne bir iz var ne bir yol var.
Bizim çocuklar da teslimat için nereye gittiğini öğrenmeye çalışıyorlar.
Sınıra gitmiş.
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gerekirse her taşın altını kaldırıp bakacağız. Anamızı bulacağız.
Aynen abi.
Onlardan başkası yapmış olamaz. İş ki anam yiyorsun. Sabah akşama buluruz. Da. İş ki anam yiyorsun.
Abi bir şey çıktı mı?
Duramayacağım ya.
Abi misafirim vardı.
Hoş geldin.
Oo. Geçmiş olsun. Var mı yapabileceğim bir şey?
Yok. Toz oldu gitti şerefsiz. Nereye baktıysam yok, yok, yok. Sen niye geldin?
Yamaç'la ilgili konuşacaktım.
Yamacın da, yedi sülalesinin de her şey bitti, o mu kaldı? Anam yok diyorum, anam.
Tamam, anladım. Konuşmak için uygun bir zaman değil.
İşkence lan bu. Yemin ederim işkence. Ulan bir bitmediniz, bir susmadınız.
Alo.
Ya oğlum niye açmıyorsunuz bu telefonları?
Anne?
Ana, alo ana. Neredesin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim çok şükür. Senin arkadaşın Yamaç gece gelmeyeydi. Şimdi burada olmayacaktım. Sağ olsun Koçovalılar misafir ettiler beni. El üstünde tutuyorlar 2 gündür.
Koçovalılar mı?
Hey ya oğlum ben seni aradım açmadın. Bak artık onlara bir can borcumuz var. Bilhassa Yamaç'a.
Ana ben bilemedim. Arayacağını hiç tahmin edemedim. Ama geleceğim. Geleceğim ana.
Tamam hepiniz iyisiniz değil mi?
İyiyiz biz de, bir sıkıntı yok ana.
Tamam oğlum hadi hayırlı geceler. Evlat işte ya.
Abi anlatsana ne oldu? Koçovalılar ne alaka ya bu işle?
Yamaç. Anamı Yamaç kurtarmış ya.